Merhabalar. Şimdi elektronik haberleşme sistemlerindeki veri güvenliği üzerine biraz konuşacağız. Elektronik haberleşme ne demek? İlk önce bundan biraz bahsetmek lazım. Elektronik haberleşme iki veya daha fazla elektronik cihazın birbirleri arasında kablolu veya kablosuz olarak haberleşmelerine verilen isim. Yani ne demek bu? Güncel olarak örnek verecek olursak hepimiz cep telefonu kullanıyoruz. Cep telefonunda mesaj gönderdiğimiz zaman bizim cep telefonumuzla mesajı göndermiş olduğumuz karşı taraftaki cep telefonu haberleşmiş oluyor. Bizim telefonumuzdan çıkan mesaj karşı tarafa gidiyor. Buna benzer şekilde iki cep telefonu olabilir, cep telefonuyla bilgisayar olabilir, işte bilgisayarla başka bir bilgisayar olabilir veya işte kullanılan ne kadar çok elektronik cihaz varsa bunlar arasındaki haberleşme elektronik haberleşme olarak geçiyor. Tabii elektronik haberleşme sistemlerinde veri güvenliği herkesin kafasında bir soru işareti. Ne demek veri güvenliği? Veri güvenliği şu: ben karşı tarafa mesaj gönderdim. Bu mesaj karşı tarafa gitti mi? Karşı tarafa giderken üçüncü bir şahıs araya girip bu mesajı değiştirdi mi? Veya işte araya girip mesajı değiştirmeye kalktığı zaman herhangi bir engelle karşılaştı mı? Bunu karşı taraf anlayabildiğim gibi bir takım soru işaretleri aklımıza geliyor. Bu durumda devreye şifreleme sistemleri giriyor. Zaten iki cihaz birbiriyle haberleştirildiğinden bu yana, hatta cihaz değil insanlar birbiriyle haberleşmeye başladıklarından bu yana bilgi eğer ki gizli kalması gerekiyorsa bu bilgiyi şifrelemek gerekti. Bunun için işte eskiden kullanılan ilkel yöntemler günümüzde gelişen elektronik sistemlerle birazcık da matematiksel hallere dönüştü. Şimdi şifreleme sistemleri cihazlarda simetrik ve asimetrik olmak üzere ikiye ayrılıyor kripto sistemler. Ben size şimdi asimetrik şifrelemeden bahsedeceğim. Genel bir şifrelemeden bahsedeceğim. Özel bir algoritmadan bahsetmeyeceğim. Genel olarak sistemin nasıl işlediğinden bahsedeceğim. Ve kullandığımız bütün birçok cihazda bunu, birçok programda bunu bu şekilde kullanıyor. Şimdi burada senaryo gereği Ali ve Fatma isimli iki şahsı ben birbiriyle haberleştireceğim. Yani Ali Fatma'ya aşkını ilan edecek. Fakat Ali Fatma'ya aşkını ilan ederken de bir takım sıkıntılarla karşılaşacak. Bunları çözmek için nasıl bir yol izleyecek? Bunun üzerine konuşacağım. Şimdi asimetrik şifrelemede kişilerin anahtarları var. Her kişiye ait iki anahtar var. Ali'ye ait bir gizli anahtar var. Şu şekilde şuraya yazayım. Gizli anahtar sadece kişinin bildiği anahtar. Yani Ali'nin gizli anahtarını sadece Ali biliyor. Başka kimse bilmiyor. Bir de açık anahtarımız var bizim. Açık anahtarda Ali'ye ait bir açık anahtar ama açık anahtarı herkes biliyor. Fatma da biliyor. Veya işte Ali'nin tanıdığı kim varsa, Ali'nin kullanmış olduğu mesajlaşma programı kimin telefonuna yüklüyse bunu herkes biliyor. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, benim telefonumda mesajlaşma programı yüklü fakat ben programdaki gizli anahtar ve açık anahtarları hiç görmedim, bilmiyorum. Zaten bunları sizin bilmeniz gerekmiyor. Sizin telefonunuza yüklü olan programların gizli ve açık anahtarlarını zaten program kendisi biliyor. Kendisi üretiyor, bunu kendisi kullanıyor. Dolayısıyla bunu sizin bilmeniz gerekmiyor. Siz sadece mesajı okumakla mükellefsiniz. Mesajı gönderiyorsunuz, okuyorsunuz. Şimdi bu durumda Bu gizli anahtar ve açık anahtar arasında bir bağlantı söz konusu. Bunlar arasında matematiksel bir ilişki var. Biz elimizdeki gizli anahtardan açık anahtar üretebiliyoruz matematiksel bir formülle. Fakat açık anahtardan gizli anahtarı üretemiyoruz. Elimizde eğer ki bir gizli anahtar varsa biz bunu açık anahtar üretebiliriz. Açık anahtardan gizli anahtar üretemeyiz. Zaten açık anahtarı herkes biliyor. Eğer ki biz açık anahtardan gizli anahtar üretebilecek olsak bu durumda herkes kişinin gizli anahtarını bulur ve mesajlarını okur. Dolayısıyla bunun üretilememesi lazım zaten. Şimdi senaryo gereği Ali Fatma'ya mesaj gönderecek dedik. Bunun için de dedik ki herkesin bir anahtarı var dedik. Ben bu anahtarları oluşturdum. Şimdi Ali'nin bir gizli anahtarı var. Şu şekilde Ali'ye ait. Aynı şekilde Ali'nin bir de açık anahtarı var. Ali'nin açık anahtarını dedik ki herkes biliyor. Ali'nin açık anahtarını Ali de biliyor. Çoğaltıyorum. Açık anahtarı Fatma da biliyor. Ali'nin açık anahtarını. Yine aynı şekilde şurada bir düzeltme yapayım. Bir yanlışlık olmuş burada. Şuraya kişinin ismini yanlış yazmışım. Şunu Fatma olarak değiştireyim. Evet, böyle olacak burası. Hemen şunu düzeltiyorum. Çok zamanımı almayacak bu. Şurada bir grupla diyeyim hemen. Evet, şimdi Fatma'nın da bir gizli anahtarı var. Fatma'nın gizli anahtarını sadece Fatma biliyor. Benzer şekilde Fatma'nın da az önce bahsettiğimiz gibi bir de açık anahtarı var. Açık anahtarında hem Ali biliyor hem de Fatma ile iletişime geçmek isteyen, yani Fatma'nın kullanmış olduğu mesajlaşma programını kullanan herkes Fatma'nın gizli anahtarını bilmiyor fakat açık anahtarını biliyor. Şu şekilde onu da hemen şurada oluşturayım. Bir isimde hata oluşmuş. Şuradan bunu gruplayalım. Evet. Bu da Fatma'nın açık anahtarı. Şu şekilde. Biraz şeyin dışına taştı ama sıkıntı yok. Şimdi Fatma'nın açık anahtarını aynı şekilde Fatma bildiği gibi Ali de biliyor. Hemen onu da çoğaltayım. Bu şekilde Ali de biliyor. Şimdi bunlar kişilerin ellerindeki anahtarlar. Şimdi buradaki mesajlaşma esnasında 3 farklı durum söz konusu. Ben şimdi bu durumları tek tek anlatmaya çalışacağım. Birinci durum kimlik doğrulama sıkıntısı. Yani Ali Fatma'ya seni seviyorum diye bir mesaj gönderdi. Fatma bu mesajın Ali'den geldiğine emin olmak istiyor. Yani şöyle ki Ali değil araya Ahmet diye bir şahıs girip ikisinin arasını bozmaya çalışan veya Ali'nin ilanı aşk etmesini engellemeye çalışan Ahmet isimli, hatta onu da oluşturalım. Üçüncü bir şahıs olarak buraya bir Ahmet oluşturayım ben bir de. Şu şekilde hemen şuradan şunun grubunu çöz diyeyim. Buraya da hatta şöyle küçük harfle yazalım onu. Ahmet çünkü biraz Türk yapacağı için büyük harfle yazılmayı çok hak etmiyor. Şöyle büyüttüm.
Ahmet'i gruplandırarak Ahmet'i oluşturmuş oldum. Evet, Ahmet üçüncü şahıs. Kötü kalpli bir şahıs Ahmet. Şimdi Ali Fatma'ya mesaj gönderdi. Seni seviyorum diye bir mesaj gönderdi. Fatma mesajın Ali'den geldiğinden emin olmak istiyor. Fatma şunu düşünebiliyor. Araya Ahmet girip mesajı değiştirmiş olabilir. Veya işte mesaj hiç Ali değil Ahmet göndermiş olabilir. Ali'den geliyormuş gibi. Bundan emin olmak istiyor. Bunun için nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Şu bizim mesajımız. Şimdi Ali Fatma'nın bu tereddüdünü bildiği için mesajı gizleyerek Fatma'ya gönderecek, şifreleyerek gönderecek. Ne yapıyor? Ali kendi gizli anahtarıyla mesajını şifreliyor. Kendi gizli anahtarıyla mesajını şifreledikten sonra artık Ali'nin elinde bir de şifreli mesaj var. Bu şifreli mesaj bilinen bir anahtarla açılmadığı sürece bu mesaj artık karman çorman bir mesajdır. Bunu kimse anlayamaz. Şimdi Ali dolayısıyla Fatma'ya neyi gönderiyor? Elindeki şifreli mesajı gönderecek. Fatma'ya Ali açık mesajını göndermiyor. Elindeki şifreli mesajı gönderiyor. Şu şekilde bu mesaj geldi. Fatma'ya şu şekilde ulaştı şifreli mesaj. Fatma şimdi şifreli mesajdan bir şey anlamıyor. Fatma'nın bu mesajı çözmesi için neyi kullanması gerekiyor? Fatma bu mesajı çözmek için Ali'nin açık anahtarını kullanıyor. Neden? Çünkü Ali kendi gizli anahtarıyla şifrelemişti bunu. Kendi gizli anahtarıyla şifrelemişti. Fatma bu mesajı çözmek için neyi kullanıyor? Ali'nin açık anahtarını kullanıyor. Eğer ki Ali'nin açık anahtarıyla mesajı çözebilirse mesajın Ali'den geldiğine emin oluyor. Çünkü eğer ki mesaj Ali'nin gizli anahtarıyla değil de başka bir kişinin gizli anahtarıyla gizlenmişse eğer bu durumda Ali'nin açık anahtarıyla çözülemeyecektir. Dolayısıyla mesajın başka birinden geldiği belli olacaktır. Veya işte mesaj hiçbir şekilde anlaşılmayacaktır. Yani mesaj yolda gelirken arada Ahmet mesajı aldı. Yine Ali'nin açık anahtarı herkeste olduğu gibi Ahmet'te de var. Ahmet bu mesajı aldı, okudu. Ali'nin açık anahtarıyla mesajı çözdü. Dedi ki Ali Fatma'ya seni seviyorum demiş. O zaman ben bunu değiştireyim, seni sevmiyorum yapayım diye düşündü Ahmet. Mesajı seni sevmiyorum olarak değiştirdi. Fakat değiştirdiği açık mesajı tekrar şifrelemesi lazım. Bu sefer şifrelemek için Ali neyi kullanmıştı az önce? Ali kendi gizli anahtarını kullanmıştı. Dolayısıyla Ali'nin gizli anahtarı Ahmet'te olmadığı için Ahmet ancak kendi gizli anahtarıyla mesajı şifreleyebilir. Dolayısıyla mesaj Ali'nin gizli anahtarı şifrelenemediği için bu durumda karşıya gittiğinde Ali'nin açık anahtarıyla açılamayacaktır. Haliyle Fatma Ali'nin açık anahtarıyla mesajı açamadığı için mesajın Ali'den gelmediğini anlayacaktır. Bu birinci senaryomuzdu. Bu durumda ne oldu? Fatma Ali'nin mesajı gönderdiğinden emin oldu. Şimdi bu durumu çözdük. Bu durumda sıkıntı yok.
Dolayısıyla şu işlemleri geri alıyorum. Şifreli mesajımı tekrar çıkarttım. Ali'nin şu gizli anahtarını da buradan çıkarttım. Elimizde şimdi yine bir mesaj var. Ve mesajla beraber ikinci bir senaryomuz var. İkinci senaryoda Ali başkasının mesajı okumasını istemiyor. Yani Ali utangaç bir kişilik, sadece Fatma okusun istiyor. Dışarıda herhangi bir kişi bu mesajı okusun, yani Ahmet mesajı görebilsin istemiyor. Bu durumda ne yapıyor Ali? Bu durumda Ali mesajını alıyor. Ali'nin elinde kendi açık anahtarı var. Ali'nin kendi gizli anahtarı da var. Az önce Ali'nin gizli anahtarı biz sanırım ekrandan aldık. Onu hemen ben bir geri alayım. Çünkü Ali'nin gizli anahtarı bizim işimize yarayacak. Şu Ali'nin gizli anahtarı. Ali'nin gizli anahtarı şurada durması gerekiyor. Evet. Şifreli mesajı şöyle dışarı attım. Aynen, mesajımız halen burada. Seni seviyorum mesajı. Şunu da sileyim. Şimdi mesajımız elimizde. Az önce de bahsettim. Ali göndermiş olduğu mesajı Ahmet'in okumasını istemiyor. Dolayısıyla ne yapacak bu durumda? Ali'nin elinde kendi gizli anahtarı, yine kendi açık anahtarı olduğu gibi bir de Fatma'nın açık anahtarı var. Bu sefer Ali mesajı alıyor. Fatma'nın açık anahtarıyla şifreliyor. Fatma'nın açık anahtarıyla şifrelendiği zaman mesaj açılabilmesi için sadece Fatma'nın gizli anahtarı kullanılması gerekiyor. Eğer ki Fatma'nın gizli anahtarı kullanılmıyorsa şayet mesaj açılamaz. Dolayısıyla Ali, bakın gizli anahtar burada, Fatma'nın gizli anahtarı. Fatma'nın gizli anahtarını sadece Fatma bildiği için Ali mesajı gönderdiği zaman mesajı sadece Fatma okuyacaktır. İşte şifreli mesajımız da burada. Fatma açık anahtarıyla şifrelendi. Mesaj karşıya giderken yolda Ahmet bu mesajı almaya çalıştı. Mesaja ulaştı, mesajı gördü ve mesajı çözmeye çalıştı. Ahmet biliyor ki mesaj Ali'den geliyor, Fatma'ya gidiyor. Tamam. Fakat mesajın ne olduğunu anlaması için ne yapması lazım? Mesajı çözmesi lazım. Bir önceki senaryoda Ali'nin gizli anahtarıyla mesaj şifrelendiği için Ali'nin açık anahtarıyla ne yapmıştı? Ahmet şifreli mesajı çözebilmişti. Ama bu sefer Ali ne yaptı? Mesajı Fatma'nın açık anahtarıyla şifreledi. Fatma'nın açık anahtarıyla şifrelenen mesajı Ahmet'in çözebilmesi için Fatma'nın gizli anahtarını bilmesi lazım. Fakat Fatma'nın gizli anahtarı Fatma'ya özgü. Sadece Fatma biliyor bunu. Dolayısıyla Ahmet Fatma'nın gizli anahtarını bilemediği için ne yaptı? Şifreli mesajı çözemedi. Haliyle mesajı görse de ele geçirse de herhangi bir şey anlamadı ve mesaj bu şekilde Fatma'ya gitmiş oldu. Fatma da ne yaptı? Kendi eline mesaj geldikten sonra kendi gizli anahtarıyla mesajı çözdü ve mesajı okudu. Bu durumda ne söz konusu? Bu durumda arada işte Ahmet şunu yapabilir. Mesajı Ahmet burada gördü. Şu şekilde. Mesaj yoldayken Ahmet mesajı yakaladı. Ali'nin açık anahtarı Ahmet'te yok ama Fatma'nın açık anahtarı Ahmet'te var. Çünkü açık anahtarlar herkeste vardı. Fatma'nın açık anahtarı Ahmet'te var. Ahmet ne yaptı? Mesajı aldı. Mesajı değiştirdi. Fatma'nın Açık anahtarıyla mesajı şifreledi ve mesajı Fatma'ya gönderdi. Dolayısıyla ne oldu? Az önce bakın Ali de Fatma açık anahtarıyla şifrelemişti. Şimdi Ahmet de Fatma'nın açık anahtarıyla şifreledi, gönderdi. Yine bu senaryoda ne oldu? Fatma kendi gizli anahtarıyla mesajı çözebildi mi? Çözebildi. Ama kimden gelen mesajı çözdü bu sefer? Ahmet'ten gelen mesajı çözdü. Ali'den geldiğini zannettiği mesajı Ahmet'ten geldiğini anlamadan çözdü ve okudu. Dolayısıyla Ahmet ne gönderdi? Seni sevmiyorum diye gönderdi. Ali'nin işleri bozulmuş oldu. Şimdi bu durumda üçüncü senaryo söz konusu oluyor. Şu ikinci senaryoyu da şuraya alayım. Üçüncü senaryoda bu ilk iki senaryonun birleşimi durumu söz konusu. Bu durumda ne söz konusu oluyor? Barış değil tabii burada. Şuradaki Barış, buraya yanlış yazmışım. Burası Fatma olacak. Bir önceki senaryodan kalma bir metin kalmış orada. Aynı şekilde üçüncü senaryoyu şöyle getireyim. Şurası da Fatma olacak. Onu da hemen değiştireyim. Şöyle Fatma yapayım. Evet. Şimdi bu durumda ne söz konusu? Fatma mesajı Ali'nin gönderdiğine emin olmak istiyor. Bu birinci senaryomuzdu. Aynı şekilde Ali de mesajı başkasının okumasını istemiyor. Bu da ikinci senaryomuzdu. Şimdi nasıl olacak sistem? Şimdi şöyle olacak. Şu Fatma'nın açık anahtarı şurada duracak. Şifreli mesajımız yine ekranın dışında. Evet. Sistem böyle. Şu Fatma'nın açık anahtarı da ekran dışına atabiliriz. Şimdi yine Ali'nin elinde mesaj var. Ali mesajını şifreleyip Fatma'ya göndermek istiyor. Bu durumda ne olacak? Az önceki işlemi tekrar işletmemiz gerekecek. Şimdi birinci durum neydi? Fatma mesajı Ali'nin gönderdiğine emin olmak istiyor. Yani bizim kimlik doğrulama sıkıntımızdı bu. Fatma mesajı Ali'nin gönderdiğine emin olmak istiyorsa eğer ne yapıyordu Ali bu durumda? Ali kendi gizli anahtarıyla mesajını şifreliyordu. Ali mesajı kendi gizli anahtarıyla şifreledikten sonra Fatma elinde bulunan Ali'nin açık anahtarıyla mesajı çözebiliyorsa eğer mesajı Ali'nin gönderdiğinden emin oluyordu. Burası tamam. Ve ikinci durum, Ali mesajı başkasının okumasını istemiyor. Yani bizim durum ikimiz, üçüncü durumda birleştirilmiş durumda. Ali az önce mesajı başkasının okumasını istemiyorsa ne yapıyordu? Bir de Fatma'nın açık anahtarıyla şifreliyordu. Dolayısıyla Fatma bu durumda kendi açık anahtarıyla şifrelenen bir mesajı çözmek için neyi kullanıyordu? Kendi gizli anahtarını kullanıyordu. Dolayısıyla Ali bu sefer iki durumda birleştirdi. Mesajı aldı. İlk önce kendi gizli anahtarıyla şifreledi. Daha sonra Fatma'nın açık anahtarıyla şifreledi. Dolayısıyla şifreli mesaj yola çıktı gidiyor. Yolda. Yolda giderken Ahmet mesajı ele geçirdi. Ahmet mesajı çözmek istedi. Ahmet mesajı çözmek için neyi kullanacak şimdi? Elindeki açık anahtarları kullanacak. Ali'nin ve Fatma'nın şu şekilde Ahmet'te açık anahtarları var. Şimdi mesaj Fatma'nın açık anahtarıyla şifrelendiği için en son, dolayısıyla ilk olarak Fatma'nın gizli anahtarı çözülmesi lazım. Dolayısıyla Ahmet mesajı ele geçirse bile ne yapıyor? Mesajı okuyamıyor. Neden? Çünkü Fatma'nın gizli anahtarı sadece Fatma'da var, Ahmet'te yok. Dolayısıyla birinci işlem ortadan kalktı. Yani Ali mesajı başkasının okumasını istemiyordu. Ahmet mesajı okuyamadı.
Peki Ahmet mesajı şu an değiştirebilir mi? Ahmet mesajı aldı. Rastgele bir şeyler yazdı mesaja. Tekrar göndermek istedi. Bu durumda ne yapması lazım? Ali'nin gizli anahtarı şifrelemesi lazım. Fakat Ali'nin gizli anahtarı da Ahmet'te olmadığı için Ahmet yine mesajı şifreleyemeyecek. Şifrelese bile kendi gizli anahtarıyla şifreleyebilir. Bu durumda Fatma da Ali'nin açık anahtarıyla mesajı açamayacağı için ne olur? Mesajın Ali'den değil Ahmet'ten veya bir başka kişiden geldiğini anlar. Bu durumda işin özeti şu. Eğer ki Ali mesajı ilk önce kendi gizli anahtarıyla daha sonra Fatma açık anahtarıyla şifrelerse eğer mesaj Fatma'ya gittiği zaman Fatma mesajın hem Ali'den geldiğine emin olur hem de Ali yolda mesajı Ahmet'in okuyamadığından emin olur. Sistem bu şekilde işliyor. Şimdi bu durumda güvenlik açıkları ne? Burada güvenlik açıkları şu. Bu anahtar uzunlukları çok önemli. Şimdi kişilerin anahtar uzunlukları eğer ki kısa olursa sistem çok hızlı çalışır. Fakat güvensiz olur. Neden? Çünkü saldırgan Ahmet burada kısa anahtarları çözmek için çaba gösterip kısa bir sürede anahtarları çözüp şifreyi çözüp mesajı okuyabilir. İstediği hamleyi yine yapabilir. Eğer ki anahtarlar çok uzun olursa ne olur? Bütün bu işlemler bizim cihazlarımıza yapıldığı için bir mesaj göndermek çok zaman alır. Çözülemez ama çok zaman alır. Bu durumda bunu programcının düşünmesi gerekiyor. Programcı bu anahtar uzunluklarını yapmış olduğu program kullanacağı cihazların özelliklerine göre ne çok uzun ne çok kısa arada ortalama bir değer bulup yapması gerekiyor. Fakat sistemde şimdi biz burada bu şifreli mesajı aldık. Direkt Ali'den Fatma'ya gönderdik. Sistem normalde böyle işlemiyor. Arada bir server var. Bu cihaz bu sistemden çalışabilmesi için şuraya bir server çizeyim ben. Şu bir server. Yani bu sistem çalışırken ne oluyor? Buradaki Ali'deki mesaj ilk önce server'a gidiyor. Server'a kaydediliyor. Server'a kaydettikten sonra Fatma oradan mesajı alıp okuyor. Daha sonra Fatma eğer geri bir şey gönderecekse yine buraya kaydediyor. Buradan tekrar Ali'ye okuyor. Sistem böyle işliyor. Dolayısıyla bu şifreli mesaj server'a kaydediyor sürekli. Bu serverdaki şifreli mesajı çözmek için de yine buradaki mesaja ulaşan kişilerin bu kişilerin anahtarlarını bilmesi gerekiyor. Bu anahtarları kim bilebilir bu durumda? Bu anahtarları bu programı yapan kişiler bilebilir. Yani programı yapan kişi açık anahtar, gizli anahtar, üretilir üretmez bunlar eğer ki serverına kaydettiyse, kendi cihazına aldıysa bunları ne yapar? Gelen mesajı çözmek için kişilerin bütün anahtarlarını bildiği için hiçbir çaba göstermeden mesajları çözebilir. Bu durumda güvenilmesi gereken kurum neresi oluyor? Güvenilmesi gereken kurum bizim bu programları kullanmış olduğumuz programları üreten firmalar. Eğer ki bu firmalar güvenilir firmalarsa eğer hiçbir sıkıntı yok. Eğer güvenilir firmalar değillerse şayet sıkıntı çok büyük. Çünkü biz her ne kadar bizim mesajlarımız uçtan uca şifreleniyor diye düşünsek de arada bu programı üreten kişi bu mesajlara ulaşabilir. Rahatlıkla mesajları okuyabilir. Eğer ki güvenilir bir şirket değilse.
Onun dışında Ahmet gibi üçüncü şahıslar ulaşmaya kalkarlarsa bu mesajları gördüğünüz üzere okuyamayacaklar. Buradaki sıkıntı şu: hiçbir kriptoloji sistemi, hiçbir şifreleme sistemi güvenli değildir. Eninde sonunda şifreler çözülebilir. Eninde sonunda algoritmalar çözülebilir. Ama şöyle bir durum söz konusu: şu an kullanılan güvenli algoritmaları çözmek için piyasadaki en iyi bilgisayarın, en süper bilgisayarların 100 yıla yakın uğraşması gerektiği söyleniyor. Eğer ki uygun anahtarlar belirlenirse, uygun algoritmalar belirlenirse 100 yıla yakın uğraşması tahmin ediliyor. Dolayısıyla siz mesaj gönderdiğiniz mesajı çözmek için hiç kimse de 100 yıl uğraşmaz bunu çözeceğim diye. Eğer ki çok mühim bir mesaj değilse. Yani bizim buradaki mesajlaşmamızın, haberleşmemizin güvenliği tamamen bu programı üreten kişilere bağlı.